Minişler denizde. İyi seyirler.
Ama güvendik.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce maalesef ki buna su koyamadım.
Ve burada onların ön planlarını biliyorsun.
Özür dilerim. Sonra kamerayı şöyle çevireyim ve başlayalım. Arkadaşlar şuradakiler zaten çoktan gelmiş var minişler. O zaman başlıyoruz. Arkadaşlar bu videoya başlamadan önce Duru abla benim adımı Lila yaptı. Haber vereyim.
Şu ağacından geliyor pembeli olan. Çok güzel bilmiyorum.
O zaman başlıyor.
Arkadaşlar burada bekleyin.
Ay neyse ben başka yerlerde başka şeyler yapacağım. Ama denizde olacağım. Arkadaşlar bir de şey, arkadan ses geldiği için özür dileriz. Kum oynayacağım.
Tamam tamam hadi. Şey ben sandayım da. Rica ediyorum.
Ay düştü.
Teşekkür ederim.
Hı.
Selam.
Tamamdır.
Merhaba. Arkadaş olur mu?
Hı.
O olur. Beyza, bakar mısın?
Neyse. Hadi ya siz artık gelin.
Ben sana. Ya da
Geldik geldik.
çok güzel.
Ay şapkamı takacağım.
Kabuğunu
İşte burada şapka olarak bunu kullanıyorum çünkü şapka yok.
Bir arkadaşım daha var.
Şapkamı takacağım.
Olur olur.
Çünkü çok güneş var. Taktım.
Biraz
O şapka sen çok kötü duruyor yalnız.
yardım
Aynı çiftçi gibi.
Ben bu.
Ay sana ne ya? Ay düşürdün işte.
Bunları sen senin adın ne?
Pe.
Takımımıza hoş geldin. Böyle bir tane
Neyse ben şunları götüreceğim. Güneş kremi sürüp güneşleneceğim. Şu tarağı da götür.
Merhaba.
Ben ilk başta denize gireceğim. Daha sonra güneş kremi süreceğim.
Gel şuradaki kızcağız var.
Ama şapkamı çıkartayım. Tamam. Ay yanımda bir domuz var. Neyse.
Güzel kızcağız.
Ben çıkacağım ya.
Geleceğinize beni ayağınıza getirtiriz.
Ben de oynayacağım. Kalk sen. Şurada biz oynayalım. Tamam. Ah.
Neyse, şimdi sizi affediyorum. Zorunda olduğum için. Geri geri geldim. Ben senden hoşlanmıyorum galiba.
Uf. Doğrusu deniz de çok güzel gözüküyor.
Sanmıyorum.
Su sıçrar.
Bir, iki, bir, iki, bir,
Ya. Geri gelmez yapılacak iş mi bu ya? Geleli iki saniye oldu. İşte aynı şey. Denizi seviyorum valla. Hmm.
bir, iki, bir, iki, bir, iki. Yes, yes. Yes. Yes.
Neyse ben çıkacağım.
Bu oyunda on
Pardon ben çıkacağım.
Oğlum, seni kumarda dolandıran patronmuş gibi o taş.
Çünkü ben çok denizi sevmem.
Senin yüzünden bütün paramı kaybettim.
Ay, girmezsen girme, ne yapayım be. Oy. Neyse ben suya gireceğim. Aha.
Bir yapasız kaldık. Oradaki momacı biraz kötü yani.
Pardon arkadaşlar. Bu sahneyi baştan alacağız.
Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hadi kız tekle. Yes! Bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Oh. Ay uzaklaş be benden.
Tamam. Şimdi
Sanki bu deniz senin denizin ya. Girmeyeceğim. Ben gireceğim ama benim girmeme izin veriyor.
Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Sıradaki oyuncumuz beş taş.
Hmm. Deniz de çok güzel. Ay, bu kadar hava çok güneşli. Ay çıkacağım. Bu kadar güneş benim için fazla. Çünkü ben zaten bir güneşim. Laf atana, laf atacağına. Önce derslerini çalış evladım benim.
Piyadesi elinden her şey gelir. Aferin.
Oh.
Keşke.
Ay. Su gelir. <coughs> Ya of. Yine su geldi.
Dedim galiba. Çok pahalı da. Verince kurbanımızı çok üzüldüm yaparken.
Ah gözüm. Gözüm yanıyor senin sayende. Hale. Lina.
Çok önemli
Lina mı? Adım Lila Lila.
değil. Kaliteli
Alt tarafı bir renk söyleyeceksin, onu bile söyleyemiyorsun. Ay yani Lila Lina. Ne olacak yani adını yanlış söylediysen? Çok mu kusur vardı?
Bunun da çıktı. Başka oyuncumuz yok.
Evet canım vardı.
Arkadaşlar bu.
Şuna bak şuna. Terbiyesiz. Kendinden büyüklerle dalga geçiyor. Bu ne demek kaybediyor neyse. Kendinden büyüklerle dalga geçiyor sanki. Doğrusu canım da çok çıkmak istemedi ya. En iyisi denizde kal. Gidene kadar. Anladım, çıkacakmışım. Denizde niye boğulma diye bir şey var ki? Onun yerine korkarak olurum daha iyi. Yani o kadar ama o kadar korkunçtu ki. Ay neyse, prenses prenses. Pardon. Arkadaşlar özür dileriz, yanlışlıkla kameramız düştü. Ay şimdi ben düştüm. Neyse o zaman devam edebiliriz. Ay, neyse. Bu ses nereden geliyor ya? Bu ekmek. Ay. Arkadaşlar film başlamış. Yani çizgi film. Abla. Neyse. Ay. Oh. Bekle saniye. Dünyanın dörtte üçü suysa. Ah, atform. Ay ben ne diyorum? Atform diye bir şey yok ki. Yani varsa da bilmiyorum. Çünkü daha or çünkü daha ilkokul öğrencisiyim ve bunları daha öğren. Evet.
Dur. Arkadaşlar bir şey soracağım. Sizce Arkadaşlar bir şey soracağım.
Zor.
Sizce Toca Boca'nın lisesi gelmeli mi?
Toka Boka.
Ay Toca Boca diyorum ya. Üf. Aklım Toca Boca'ya gidiyor. Minişler lisesi gelsin mi?
Bence gelsin.
Bence de gelsin ya. Çekelim mi?
Çekeriz.
Yes! Bu arada bu videoyu yükledikten sonra siliyoruz.
Niye? Ay deniz gerçekten çok güzel bir şey. Neyse. Ay ben de geldiğimizden beri denize girmedim. Zaten az sonra gideceğiz. Vay birazcık denize gireyim. Oh son anda deniz. Ama çok soğuk. Çıkacağım. Sen de geldiğimizden beri ay çok soğuk, ay çok soğuk, ay çok soğuk. Bir kere girmiştin soğuk diye fıt diye çıktın. Yani böyle hızlı denizden çıkıp yani zaten ısınacaksan girdikçe ya yapma.
Ay ben de boğuluyormuşum az kalsın. Ben bir şey demiyorum, yapmıyorum. Sen nasıl yapıyorsun acaba ya? Neyse zaten şimdi gideceğiz. Ya hayır ya. Yarım saat güneşlenmeyecektim. Yapacak bir şey yok canım. Yapmadan önce düşünecektin. <laughs> Eşyalar zaten burada verilmişti. Bıraksanız olur demişlerdi. Bekle şapkam. Şapkayı ben getirmiştim.
Nasıl şapka ya o?
Şapka.
Yemekten şapka. Neyse videomuza devam edelim.
Kap kap kap. Nihayet bitti. Neyse hadi gelin gidiyoruz. Ama onlar dediğim gibi yedek verilmişti. Belki bir şey yaparsınız diye. Oo, kumdan kale yapmak çok eğlenceli. Niye bozuyorsun? Ha. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik maalesef ki. Videomuzu beğendiyseniz
Bir dakika videoyu Lila şey yapsın.
tabii ki ben yaparım. Fakat şu şapkayı çıkartalım. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Yemek şapka.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bay bay.